Merhaba, ben Hasan Kandırmaz. Şehit Metin Malkav Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim. 2 yıldır robotik kodlama eğitimi alıyorum. Doğru Geri Dönüşüm Projesi'nin takım kaptanıyım.
Merhaba, ben Nizamettin Akdemir. Şehit Metin Malkav Ortaokulu'nun 6. sınıf öğrencisiyim. 2 yıldır robotik kodlama eğitimi alıyorum. Doğru Geri Dönüşüm takımın tasarımcısıyım.
Merhaba, ben Mehmet Efe. Şehit Metin Malkav Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim. 2 yıldır robotik kodlama eğitimi alıyorum. Doğru Geri Dönüşüm projesinde araştırma ve kodlama sorumlusuyum.
Projemizdeki temel amacımız geri dönüşüm bilinci oluşturmaktır. Bu bilinci küçük yaştan vermeye başlayarak daha bilinçli bir nesil, daha sürdürülebilir bir geleceğimiz olmasını hedeflemekteyiz. Çocuklar hem doğaya bıraktıkları çöplerin gelecekleri için ne kadar çok tehlike oluşturduğunun farkında değiller. Hem de hangi atığı nereye atacakları konusunda maalesef yeterli bilgiye sahip değiller. Doğru geri dönüşüm uygulamamızda da hem çöplerin geri dönüşüm yolculuğunu anlatıyor. Bu konuda bilgiler veriyor. Hem de eğitici oyunlarla atıkları geri dönüşüm kutularına atmayı öğretiyoruz.
Yaptığımız eser yazılımda 4 bölüm bulunmaktadır. Birinci bölümde kullanıcının farkındalığını arttıran hikayeleri yer vermiştir. İkinci bölümde çöplerin yolculuğu, ambalaj geri dönüşüm tabelalarını nasıl okurum, geri dönüşüm nedir, çöplüğüme nasıl sahip çıkarım adlı konu başlıkları kullanıcılar bilgilendirmiştir. Üçüncü bölümde ise geri dönüşüm kutuları kullanmayı öneren bir oyunumuz bulunmaktadır. Bu sayede kullanıcıların hangi atığı ne yapmaları gerektiğini eğlenerek öğretilmiş olması hedeflenmiştir. Dördüncü bölümde ise son testimiz bulunmaktadır.
Proje tasarımı ve kodları takımımıza ait olan tamamen özgün bir projedir. 5. sınıftan beri bu proje üzerinde çalışmalar yapmaktayız. Proje hazırlanma sürecinde kaynak araştırması, kukla çizimi ve kodların hazırlanması takım arkadaşlarımızla işbirliği içerisinde çalıştık. Okuma yazma bilen öğrencilerden başlayarak isteyen herkesin kullanabileceği geniş bir hedef kitlemiz bulunmaktadır. Ayrıca okuma yazma bilmeyen küçük yaş grubu çocukların da velileri eşliğinde eğitsel yazılımımız içerisindeki oyunları oynayabileceklerdir.